Selam arkadaşlar. Dün 7 tane alabalık avladım oltayla. Bugün bir tane mızrak yapmayı düşünüyorum. Mızrakla balık avlamaya çalışacağım bugün. 20'lik çivi kullanacağım. Bir de ana beden olarak 8'lik inşaat demiri kullanacağım. 2, 4 tane. Efendim canım. Şimdi yapmaya başladım mızrağı. Bunu aslında yapmamın en büyük sebeplerinden bir tanesi şu. Bulanık sularda, yağmurlu zamanlarda balıklar genelde kıyılarda, sığ yerlerde yüzüyorlar. Bazen şeyleri, yüzgeçleri falan gözüküyor dışarıdan. Elle yakalamaya çalışırken elinden kayıp gidebiliyor. Lastik eldiveni de düşündüm ama en garantisi bu. Aslında daha farklı yollar da var. Hani ağ da atılabilir. Ağ hem çok pahalı. Yani şu anda fiyatını falan sordum. 650 lira falan diyorlar ama mızrakla deneyeceğim. Sıfır maliyet. Ufak tefek işte elektrot falan harcıyorsun ama olsun. Her neyse, şimdi yapmaya başladım. Bitince tekrar sizinle paylaşacağım. Evet, şimdi kaynak işini bitirdik mızrağımızın. Bir bakalım nasıl olmuş. Dışarı çıkıp kontrol edelim. Evet. Uçlarına ilk etapta 20'lik çivi yapacaktım. Fakat 20'lik çivi çok kalındı buna göre. Bunlar 10-12'lik civarı olması lazım. Balığa çok fazla hasar vermesin diye daha ince çivi kullanmayı tercih ettim. Uç kısmı bu şekilde oldu. Mızrağımızın uzunluğu yaklaşık ne kadarmış? 1.70 civarında. Yani bunu bu kadar uzun yapmamın sebebi balık beni fark etmeden daha uzun mesafeye müdahale etmem. Aynı zamanda balığı görüp fırlatmam için. Tabii inşaat demiri tırtıklı olduğu için parmağıma sürtünecektir. O yüzden fırlatma olayı belki hikaye <laughs> olabilir. Ama gene de durumları değerlendiriyorum. Ağzı bu şekilde oldu. 4 tane kaynattım. Ortasına da bir tane 5.'ye attım. Ortadan da sızma kaçma olmasın diye. Bakalım işe yarayacak mı? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi oltayı attım, vurmaya başladılar.
Oha! Yılan balığı aldım arkadaşlar. Yılan balığı aldım. Taylin bunu çok seviyor. Yılan balığı arkadaşlar. Belki görmeyeniniz vardır. Çok lezzetli oluyor ızgarası. Evet arkadaşlar, mızrağım işe yaradı. Şimdi dediğim gibi tek elimle çektiğim için zorlanıyorum. Vallahi işe yaradı. Balık da güzel bir balık. Vallahi işe yaradı. Lan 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 lan. Az kalsın kaçırıyorduk. Evet arkadaşlar, güzel bir boy. Vallahi çok sevindim mızrağımın işe yaramasına. Şöyle göstereyim. Tam son anda, son anda tam geçiyordu. Beni fark etmedi. Hemen mızrağı koydum. Vallahi çok sevindim. Bayağı güzel bir balık. Ulan! Evet arkadaşlar. Evet, iki yılan balığı daha yakaladım. Evet arkadaşlar, bir tane daha vurdum. Gece oldu. Dediğim gibi tek elimle çektiğim için başlarken çekemiyorum. O yüzden şöyle göstereyim. Bir tane daha vurdum. İnşallah kaçırmam. Çünkü bir elimde kamera var. Hadi be. Hadi be. Arkadaşlar 3 tane daha balık vurdum mızrakla. Mızrak ucum biraz yamuldu. 3 tane daha vurdum fakat 2 tanesi video çekeceğim diye kaçtı. Normalde sapladım balıklara. Fakat mızrağımın ucunda kancalar olmadığı için, düz çivi olduğu için balıklar kaçtı. Telefonu cebimden çıkartırken maalesef balıklar kaçtı. Çok da güzel balıklardı. Sağlık olsun. Evet arkadaşlar. Oh, çok terledim. Şimdi motoruma doğru gidiyorum. Mızrağımın ucunda balık. Şimdi balığımızı poşete koyacağız. Görüşürüz.